Aşağıdaki şekil alkol fermentasyonunun bazı reaksiyon kademelerini göstermiş gördüğün gibi. Buna göre numaralı bileşiklerden hangilerinin yapısında fosfat bulunur demiş. Hangilerinin yapısında fosfat bulunur demiş. Bakalım abicim hangilerinin yapısında fosfat bulunuyor. Zaten fosfatın girdiği yerler de burada belli. Direkt olarak çıkacak. N A T, N A T H iki bir şey bunda var. yüzde iki var bakalım. Değil mi? üç karbon, üç karbon. iki A D P, iki A D P'ye dönüşmüş. Hmm. Yani burası fosfogliser aldehit. Fosfogliser aldehit. Yani üç karbon bir fosfat olan bir yer, değil mi? Şurada evet, şurası da üç karbon iki fosfat olan difosfogliserik asitti. Difosfogliserik asitti. Şurası abicim direkt olarak A T P'ler parçalandığı için şurası piruvik asit. Piruvik asit. Şu reaksiyonda direkt olarak karbondioksit çıktığına göre asetaldehit. Şu reaksiyonda direkt olarak e, etil alkol. Şimdi heh. Bak abicim, ben şimdi üşenmeden bir bunu yazacağım. Yazdıktan sonra sen de burayı güzelce anlayacaksın. Glikozu alıyorum. Bak glikozu alıyorum. Neydi glikoz? altı karbonlu bir bileşikti. İlk önce ne yapıyordum? Aktiflemek için bir tane A T P'yi harcıyordum. Bunu A D P artı P yapıp bu fosfatı gelip buna ekliyordum. altı karbon bir fosfat glikoz monofosfat. Sonra bunu izomeraz enzimiyle e, fruktozuna çevireceğim. altı karbon bir fosfat fruktoz monofosfat. Sonra fruktoz monofosfatta bir tane daha A T P parçalıyordum. A D P artı P yapıp bu P'yi de buna ekliyordum. altı karbon iki fosfat olan fruktoz difosfat haline getiriyordum. Sonra bunu rahatlıkla parçalıyordum. Bak üç karbon bir fosfat, üç karbon bir fosfat. Bunun adı pgal. Bak eleman buradan başlatmış. Gördün mü? Pgal. Sonra ne yapıyordum? Buradan hidrojenini çekiyordum. Bu hidrojeni yakalayacak olan N A T. N A T yakalıyordu bunu. N A T H iki oluşuyordu. Bak N A T'tan N A T H iki oluştu. Bak şu basamak. Burada tam bu esnada sitoplazmadan bir tane fosfatı da buna ekliyordum. üç karbon iki tane fosfatı olan difosfogliserik asit meydana getiriyordum abicim. Bak difosfogliserik asit. Daha sonra difosfo, yani şu basamaktayım bak üç karbon. Difosfogliserik asitten sonra şu ikisini parçalayarak iki tane A T P elde ediyordum. Aynı reaksiyon yanda da gerçekleşiyordu. iki A T P de buradan çıkıyordu. üç karbonlu ne açığa çıkmıştı en son? Piruvat. Şimdi şu basamağı da vermiş. Bak şu basamak iki tane A T P'nin çıktığı basamak bu. üç karbon geldi burası. Sonra üç karbonludan sonra ne yapıyorduk abicim? üç karbonludan sonra direkt olarak asetaldehite dönüştürüyorduk ve açığa ne çıkıyordu? Karbondioksit çıkıyordu bu basamak. Ve en son abicim şuradaki basamakta asetaldehitten etil alkole geliyordun. Burada da natlar, nataşlar e, direkt olarak nata dönüşüyordu. Yani o reaksiyonu da gösterdik. Buna göre diyor, numaralı bileşiklerin hangilerinin yapısında fosfat bulunur diyor. Şimdi bakın direkt olarak bakacağım. Şurada var mı? üç karbon bir fosfat mı burası? Bak adı üstünde. üç karbon bir fosfat yani P G A L. Eyvallah bunda bulunur. Bak bunda bulunur. Geldim nataşı çıkardıktan sonra ulan iki tane birden fosfat oldu. Gördün mü? üç karbon iki fosfat D P G A bunda da bulunur. Ama üçüncü basamakta D P G A'dan piruvata gelirken iki fosfat çıkıyor. A T P'ler çıkıyor ya. Bak üç karbonlu kaldı. Fosfatları yok. Üçlü olanı bir zahmet hemen attım. Üçlü olanı attım. Zaten birsiz olanı attım. Al sana doğru cevap çıktı. bir ve iki. Zaten bunlarda da fosfat yok. Bileşikte üç karbon iki karbon şeklinde geliyor gördüğün gibi. Fosfatlı olan yerler bunlar abicim. bir ve iki. O yüzden şu glikoliz denilen şu basamağı çok çok iyi ezbere bilmek zorundasınız. Eğer bu videoyu izleyerek geldiysen kanalımızda bunun konu anlatım videosunda iki defa üç defa yazarak anlattım. Bayağı detaylı anlattım. Hemen gidip o videoları izlemeni tavsiye ediyorum. Farklı hücrelerde gerçekleşen oksijenli solunum ve fermentasyon olaylarında özelliklerinden hangileri ortak olabilir demiş, tamam mı? Farklı hücrelerde gerçekleşen oksijenli solunum ve fermentasyon olaylarında. Tamam, hepsini alıyorum. Şimdi bakıyoruz. Önce şu sol tarafa oksijenli solunumu yazıyorum. Bak oksijenli solunumu yazıyorum. Glikozu alıyorduk abiciğim. Glikozu alıyorduk, tamam mı? Glikozu önce neye kadar parçalıyordum? Piruvata kadar parçalıyordum. Al sana piruvat, al sana piruvat. Daha sonra piruvattan oksijenli solunum yapacaksak bir tanesini göstereyim. Şunu göstereyim. Piruvatı ne yapıyordum? Mitokondrinin içerisine sokuyordum. Asetil koa'ya dönüştürüyordum. dört karbonlu oksalatla birleşiyordu. iki karbonluydu. Birleşti. altı karbonlu sitrat. Daha sonra beş, dört, dört, dört şeklinde gelip Krebs döngüsünü meydana getiriyordum. Tamam mı? Oksijenli solunum bu. Şimdi geldim oksijensiz veya işte fermentasyona. Fermentasyon yazalım. Şöyle fermentasyon diyeyim. Glikozu aldım. Hem oksi şey hem etil alkol hem laktik asit fermentasyonu için. Her ikisinde de ilk önce ne yapıyorduk abicim? Glikolizle başlıyorduk değil mi? Yani bir kere piruvata kadar geldim. Şöyle piruvata kadar geldim. Ben bir kolumdan etil alkol, bir kolumdan laktik asiti yapacağım. Normalde böyle olmaz ama daha akılda kalsın diye böyle gösteriyorum. Piruvat üç karbonluydu. Önce ne yapıyordu? iki karbonlu asetaldehite dönüşüyordu. Sonra asetaldehit etil alkole dönüşüyordu. Değil mi? Şuradan karbondioksit çıkıyordu. Şuradan N A D H iki reaksiyona giriyordu. Piruvat direkt olarak laktik asite dönüşüyordu. Şuradan N A D H iki reaksiyona giriyordu. Şimdi ulan ne gördüm ben burada? Piruvata kadar olan her şey birbirinin aynısı değil mi? İster oksijenli solunum, ister oksijensiz solunum, ister fermentasyon ne olursa olsun piruvattan öncesi yani glikoliz reaksiyonu bütün canlılarda ortaktır. Hangisi olursa olsun bak unutma.
Glikoliz hem oksijenli hem fermentasyonların başlangıç aşamasıdır abicim. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Bakalım şimdi hangileri ortak olabilir diyor. Glikozu aktifleştirmek için iki molekül A T P'nin harcanması. Eyvallah. Glikozu aktifleştirmek için glikolizde iki tane A T P harcamıyor muyduk ilk başta? Aynı şey. Tamam, doğrudur abicim. Hem bunda var hem bunlarda var. İkisinde de var. Doğrudur. Hangileri ortak olabilir demiş. Yıkım reaksiyonları sonucunda son ürün olarak sadece karbondioksit ve su oluşması. Bak, sadece karbondioksit ve su oluşturan nedir abicim biliyor musun? Oksijenli solunumdur. Bunlara bakalım. Son ürün bak etil alkol, laktik asit. Etil alkolde bir de ne var abicim? Karbondioksit var. Gördün mü? Son ürün olarak bunda karbondioksit ve etil alkol. Bunda laktik asit. Bunda ise oksijen ve karbon su. Yani karbondioksit ve su. O zaman bunu eliyorum. İkili olanı bir kere şıklardan hemen attım. Bak gördün mü? Geldim üçüncüsüne bakıyorum. Glikozun son ürün olarak organik bileşiklere parçalanması. Bak organik bileşik doğrudur. Organik bileşik doğrudur. Ama bak karbondioksit burada inorganiktir. Geldim. Burada direkt neye kadar parçalanıyordu? Karbondioksit artı su. Ulan inorganiklerin kralıdır. Yani her seferinde organik çıkacak diye bir şey yok. Bak oksijenli solunumda inorganik, etil alkol fermentasyonunda hem organik hem inorganik, laktik asit fermentasyonunda organiktir. Yani üçüncü şeyi de atıyoruz, yanlış diyoruz. Enzimatik reaksiyonlar olduklarından eyvallah her üçü de enzimatik reaksiyondur. Sıcaklık değişmelerinden etkilenir. Abicim enzimler protein yapılı olduğu için yüksek sıcaklıklarda bozulur. O yüzden sıcaklık değişmelerinden etkilenir her üçü de. Bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız bir ve dört, yani Bolu şıkkı olarak karşımıza çıkıyor abicim.